Hepinize yeni bir günden selam olsun. Mutlu pazarlar, evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Saat şu anda 9. Sevgi 7.30'da uyandı. Ve sabah 4'te uyudum arkadaşlar. Ve 7.30'da uyandım. Havalar o kadar sıcak ki anlatamam size. Uyunmuyor yani. Gerçekten uyumuyor. Bir de dün gün içinde işte havuzdan eve geldik, duş aldık işte falan derken uyumuşuz 5-6 saat. Onun vermiş olduğu yorgunluk da var gerçi ama uyuyamadım. Ama 5-6 saat demek ki iyi geldi bana. Öyle diye düşünüyorum. Evet, üzerimde şu anda uzun kollu var. Çünkü sabahları serin oluyor arkadaşlar. Ne yaptım? Sabah kalktım. Kahvemi içtim. Akın'ın iş çamaşırları vardı. Onlar kurumuşlar. Onları toparladım bahçeden. Şimdi siyah çamaşırlarım var. Onları attım makineye. Ondan sonra bir makine daha çalıştıracağım. Onlar da açık renkliler. Allah'tan beyazlarım yok. Onları yıkayıp kaldırmıştım. Öyle ütü işim var. Beni bekliyor. Sonra bugün yemek falan yapmayacağım arkadaşlar. Neden derseniz Safranbolu'dan babamın akrabaları gelecek. Aile dostları gelecek. Saat 11 gibi yola çıkacaklarmış. Biz de sabah çocuklarla tabii erken kalkarlarsa kahvaltı yaparız. Ondan sonra annemlere geçeceğiz. Akın zaten işte mesaide bugün. Normalde bugün izinliydi ama sabah 8, akşam 4 çalışacak. O da işten çıkınca oraya gelir. Hep birlikte akrabalarımızla birlikte güzel vakit geçireceğiz. Çekim yapmaya çalışacağım sizlere de. Yani çok fazla bir şey çekemezsem kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bazı insanlar kendini çektirmeyi sevmiyor biliyorsunuz. Ama ufaktan ufaktan kenardan köşeden bir şeyler çekmeye çalışacağım sizlere. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir arkadaşlar. Çay demledim şimdi. Çay içmeden duramam. Ama yeşil çay içeceğim. Normal çayı da demlemiş olayım ki hazır olsun. Erken kalkarlarsa belki kahvaltı yapar çocuklar diye. Öyle yani. Bu arada deterjan siparişi verdim dün arkadaşlar. Dün müydü? Pardon, dünden önceki gündü. Bu Bingo'nun giysi şampuanı çıkmış, yeni turuncu olanı. Memnun kalırsam sizlere de tavsiye edeceğim. Yorumlarını okudum. Ben iki tane aldım. Bir turuncusunu aldım. Bir de farklı bir rengi var. Moru var galiba zannedersem.
Artık sıvı deterjan kullanıyorum çoğunlukla. Toz deterjan çünkü çamaşırlarımda şey bırakmaya başladı biliyorsunuz. Böyle pütür pütür lekeler. Sıvı deterjan her zaman iyi arkadaşlar. Bilmiyorum, sürekli toz kullanıyordum ben bugüne kadar. Ama olmuyor. Kıyafetlerim mahvoldu. Ve bu aldığım giysi ne demiştim? Unuttum ya. Yani şöyle bir şey. Giysileri yumuşatıyor. Ayrıca yumuşatıcı kullanmanıza gerek yok. Rengini koruyor. Giysilere canlılık veriyor. Mesela siyah bir şey yıkadınız değil mi? O yıkadığınız şey tülermeden, rengi atmadan o şekilde çıkıyor arkadaşlar. Hep böyle izledim videolarını falan. Dedim bu iki deterjanı benim almam lazım. Biliyorsunuz deterjanlar benim kırmızı çizgim. Zaten çamaşır suyu ve o tarz şeyler kullanmıyorum yaklaşık bir aydır. Çamaşır sodası ve Arap sabunu kullanıyorum arkadaşlar. Valla ellerimde iyileşmeye başladı. Çamaşır suyu kullanmadığımdan beri. Çamaşır suyu anca işte tuvaletlere falan, o kadar. Başka hiçbir yerde kullanmıyorum yani. Öyle. Bu arada hafta içi bir gün yine sağlık ocağına gideceğim. Kan tahlili yaptırmam lazım. B12 ilacı yutuyorum arkadaşlar. O da unutkanlık yapıyor. Bazen konuşacağım şeyi unutuyorum. Az önce de unuttum farkındaysanız. Böyle kafam bir geliyor bir gidiyor. Kusura bakmayın o yüzden. Telefonum çalıyor, Akın arıyor. Döneceğim birazdan. Evet, Akın aradı arkadaşlar. O da kahvaltı yapıyormuş. Sevgi ne yapıyorsun dedi. Vallahi çay demledim şimdi dedim. Çay içeceğim dedim. Bu arada arkadaşlar dün ben Badecik'le birlikte Aksu'ya gittim ya. Aksu'dan böyle latte bardakları gibi böyle küçüklerinden aldım iki tane. Onu hemen sizlerle paylaşayım. Aklımdayken, yoksa unutuyorum ben onları. Bakalım bulabilirsem. Bakın şunlar. Kahve makinesi için aldım. Çok hoşuma gitti. Bulaşık makinesinde yıkadım bunları da. Bunlar kahve makinesine daha iyi geldi. Diğer büyükler onlar da iyi geliyor ama bunlar da içimi kolay.
<clears throat> Çok hoşuma gitti ve tanesi 50 liraydı arkadaşlar. Bunların devamı var orada. Bir 4-5 tane daha alacağım gidince. Ben 50 lira olduğunun farkında değilim. Kasaya gelince fark ettim. Şöyle iki tane de latte için, işte cappuccino için bardak aldım. Bunlar çok hoşuma gidiyordu. Ne zamandır arıyordum. Gelmiş Aksu'ya. Hemen kaptım iki tane. Öyle bunları da göstereyim istedim. Bir de şöyle şey sunum tepsileri var ya. Geçen onu da aldım. Onu da göstermeyi unuttum. Hep unutuyorum arkadaşlar size göstermeyi. Hemen göstereyim size. Benim zaten sunum tepsilerim vardı. Bundan bir tane anneme de aldım. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle üçlü takım. Ben bunu şey olarak kullanıyorum çocuklara. İşte patates kızartıyorum. Yanına salatalık doğruyorum. Kahvaltılık sunumu olarak kullanıyorum ben bunu arkadaşlar. Normal tepsilerimde işte misafir geldiği zaman o ahşap olanlar var ya, onları da o şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Ama bunlar da çok hoşuma gitti. Çok kullanışlı. Çocuklar bunda daha zevkli kahvaltı yapıyorlar. O yüzden aldım biraz da. 3 tanesi de 100 liraydı arkadaşlar. Aslında çok uygun. <clears throat> Burada çok güzel şeyler gelmiş Aksu'ya. İşte hasır sepetler gelmiş. Ne bileyim envai çeşit şeyler var. O kadar güzel ki. Oraya gezmesi var ya. Bir gününüzü oraya harcayacaksınız. 4-5 katlı zaten. Mükemmel bir yer. Gittiğim zaman böyle var ya hepsini gezesim geliyor ama çocuklarla gidilmiyor arkadaşlar. Çocuklarla olmuyor. Öyle. Şimdi ben şu çayımı içeyim. Günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz bakalım.
Pişiti bade. Bugün şey yapıyorum.
En son bize video gibi yapınca bizler
Ha, öyle yapacağım.
Şöyle, değer düşmeyen tek şey var dünya üzerinde.
Çekiyorum size.
Bir petrol.
Sıra bizlere mi geldi?
Ne?
Sıra bize çekil.
Evet arkadaşlar, çok şükür anneme geldim. Hep birlikte yemeğimizi yedik. <clears throat> Akrabalarımızla birlikte. Ben de böyle bugün yeşil elbisemi giydim. Nasıl olmuş, yakışmış mı? Vallahi saçlarım açıktı ama evlerin içi çok sıcak olduğu için hemen topladım. Şöyle taş taktım kafama. Şimdi mutfağa girişeceğim. Uzun süre yanınızda olmayabilirim. Mutfağı bir toparlamam lazım. Ondan sonra çay servisi, meyve servisi derken günüm bayağı yoğun geçecek. Allah'tan bu balkon çok esiyor. Bakar mısınız manzaraya? Ne kadar güzel. Arkamda çok güzel bir manzara var. Otur burada çayını, kahveni iç, kitabını iç. Bu balkonunu çok seviyorum annemin. Öyle dedim, sizlere bir selam vereyim. Yemek yedik. Annem çok güzel şeyler yapmış. Döktürmüş yine masayı. Vallahi hiç yardımım dokunmadı ona. Siz de ayak altında durmayın çocuklarla, ben yaparım dedi. Hem evinin temizliğini yapmış maşallah, hem yemeklerini yetiştirmiş. Öyle şu mutfağı bir toparlayayım. Çay faslında görüşürüz bakalım. Safranbolu bükmesi arkadaşlar. Bakın şöyle açayım göstereyim. Bol kıymalı, ıspanaklı. Pazılı mıydı anne? Ispanaklı değil mi? Kıymalı. Sağ olsunlar. Safranbolu'dan misafirlerimiz getirmiş. Hediyelerimiz nerede? Nereye koydun onları? Vitrine mi koydun? Tamam.
Şey üstünde.
<clears throat> Onları da gösteririm şimdi.
Çok tatlısın.
Bakalım nereye saklıyor? Sen de teşvik ver.
Bade su.
<laughs> Dur, dibime girme.
Bade su, bana neden abartıyor musun dedi.
Abartıyorsun.
Bir şey yapmadım ki ben.
Ne diyor abartıyorsun diye?
Çekilmiyorum ki.
Üzdün beni.
Öp hadi anne.
Ekmek istiyorum. Sen nasıl dersen.
Bana ne bırakıyorsun, ben giderim de
Yakın
Şunda yemiyorlarsa artık alalım, yemiyorlar.
Anam kaldı.
Ha, içine buraya.
Hadi İsmail iyi böyle belki.
Hayır dur.
Yok be ben.
Isıtacağız ya olsun.
Ay bir şey falan
Şimdi şey çıkar.
Bari bir daha bir şey bitti. Defter şey kapandı.
Bir daha da gelmeyin buraya.
Dolap kapandı.
Ha, bir şey falan
Gelirsiniz.
Ya yesin, ben yemiyorum.
Şimdi değil. Daha oturuyoruz ya daha dur.
Nereye gidiyorsun? Çarşıya gidiyoruz. Yani nereye gidiyorlar?
İşte sen
Bir acele okuyanlar Vedat dedi ki, bu dedi, Selahattin abinin Safranbolu'nun hocası gelmiş dedi. Çok çok okuyor açı açı. Evet. Aynen. Vedat öyle dedi.
Bak hastaneyi bulacağım dedi.
Dedi.
Ondan sonra mezarlığa dedi. Uyum sağlıyor birbirine.
Adam biliyor mezarlığın yerini çünkü ben biliyorum ama sana ne dedim telefonda? Göbekten dönünce
Akın gece vardiyasından çıkınca 2 gün izni oluyor. İşte o zaman belki.
Yani bu hafta geçti, 3 hafta.
3 hafta sonra.
Zaten ben 2 hafta falan ben de yokum.
Bir ayı bulur o.
Göbeği hastanenin oraya.
Hadi çıkınca bilirsin bari. Gene gelin.
Kendinize iyi bakın.
Her şey için teşekkür. Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Gelsin, gelsin, gelsin.
Ha, gelsin. Motor da gelsin bari de.
Görüşürüz.
Görüşürüz gene. Tamam, Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.
Anneye de selam. Sen de anneye selam. Allah razı olsun. Bay bay. Bay bay. Tamam.
Gelmiş mi Akın senin istediklerini? Allah Allah, ben sana dedim ama ya. Belki yukarıki şoka gelmiştir.
Bakarız ya, gel.
Dur bir bakalım şuralara ne var ne yok. Bir bakayım. Bu da güzelmiş.
Duş başlığı istiyor musun?
Hı? Şey yok mu ya bu şeyleri dışarıdan camları yıkamak için hani fıskiyeler oluyor ya.
Yok.
Onlardan yok mu? Onlar Aksu'da vardır.
Şey, benim hortumun başını almam lazım. Sen de ya bir şey yapamadım. Çocuklar yaptı. Ya hep adamla birlikte tezgah koydum, tezgah aldım, bir şeyler yaptım, kaynak yaptım. Uğraştım.
Yok ya.
Her yerde de biter mi aynı anda? <laughs> Değil mi Akın? Sakız var da al istersen bir tane. Siz sakız çok çiğniyorsunuz çünkü. Aa, şey alacaktım ben. Limon tuzları neredeydi unutmadan. Aklımdayken alayım. Heh, şurada. Limon tuzu. Karbonat. Limon tuzlarının küçüklerinden var. <coughs> Bir dakika Elifçim. Küçüklerinden çıkmış bak. Bunlar normalde büyüklerinden kalmamış. Şöyle şöyle var. Büyüğünden yok. Burayı görmek istemiyorum. Çok güzeller ama <laughs> cips görmek istemiyorum. Şu aktüellere bakalım biraz. Hazır bade suyu anneannesine bırakmışken filtre kahve. Akın, kahvemiz, çekirdek kahvemiz evde var ama şundan almak ister misin?
Al bir tane.
Yoksa çekirdekten mi alırız?
Sen bilirsin hangisi güzel oluyor?
Çekirdek daha iyi olmuyor mu? Çünkü bu toz bayağı bir sıkıntılı oluyor. Evet. Akın, burada malzemeler. Senin aradıkların. Evet. Pasta villalar 24 liraya düşmüş. Makarnalar. Yayla kinoalı salata. Efendim. Geliyorum. Sinek ilacı alacaktın sen. Bunlar neymiş?
Anne.
Efendim?
Bizim aldığımız deterjan hangisinden de?
Omo.
Onu mu aldık? Kaç aldık biz Omo'yu? İkisi 350. Hı hı. Değil mi? <laughs> Aynı fiyat.
Ne aynı fiyat?
İkisi 350.
Bak bunlar da iyi.
Hayır, anlamadı ki ben Omo değildi ki bizim aldığımız, Bingo.
Bingo aldık.
Burada yok ayrıca ondan. Turuncu benimkisi.
Bingo aldık. Ama Omo'nun çok fiyatı.
Ha? Ha, Restorex 119 lira diyor. Akıncım bir saniye bir bakalım, dolaşıyoruz. Niye acele ettiriyorsun?
Bu da iyi. 1 liraya geliyor tanesi.
Evet, çok şükür eve gelebildik arkadaşlar. Annemlerde karnımızı doyurduk. Misafirlerimizi uğurladık Safranbolu'ya. Ondan sonra nerelere gittik? Şok markete gittik. Ondan sonra Aksu'ya gittik. Hemen aldıklarımı badecik yokken sizlerle paylaşayım. Şöyle terlikler çok hoşuma gitti. Bu aralar çok terlik aldım. Evet, biliyorum. <laughs> Haklısınız. Hak veriyorum size dermişim ama şunlar çok hoşuma gitti arkadaşlar. 100 liraydı fiyatı. Benim için önemli olan ayağımın sağlığı ve yumuşak olması arkadaşlar. O yüzden bir tane bunlardan aldım. Ayağınızda yokmuş gibi böyle evin içinde tiril tiril. Hoşuma gitti, aldım. Rengi de çok hoş, çok cici. Ondan sonra ne aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir tane limon tuzu aldım. Bu çaydanlıkların içine, kahve makinesinin içine falan. Kireçlerini söksün diye. Ondan sonra bir tane şöyle sulama tabancası aldım. 5 parça bu arkadaşlar. Üstünde de yazıyor hatta. Bunu ben nerede kullanacağım biliyor musunuz? Hem bahçede kullanıyoruz hem de bahçeye bakan camlarım var ya. Hortuma takacağım bunu, camlarımı bununla yıkayacağım arkadaşlar. Çok büyük kolaylık. Yani evin bütün camlarını bu şekilde bununla kolaylıkla yıkamayı düşünüyorum. Sonra başka ne almış Akın? Tabii ki bahçe katında oturduğumuz için reyt almış bir tane. Her zamanki gibi. Islak mendilim tükenmişti. Bir tane şöyle eve ıslak mendil aldım. 4 çarpı 52 diyor. Dörtlü paket. Sonra Akın ne almış başka? Valla yapıştırıcı bir şey almış. Bir de bunları almış ama bunlar ne bilmiyorum. Ne diyor? Tornavida setiyle şöyle yapıştırıcı seti almış. Biliyorsunuz elektronik eşyalara, tamir eşyalarına çok böyle şeyi var. Ne denir ona? Merakı var. Bu arada Safranbolu'dan gelen misafirlerimiz Safranbolu bükmesi getirmiş. Bir sürü getirmişler. Annemlerde yedik. Annem şu şekilde koydu yine poşetlere. Gece çocuklar acıkınca yerler. Daha bir dünya var annemde, almadım yani. Bu dedim yeterli şimdi. Ha? Al. Bu dedim yeterli. Bittikçe biz senden alırız anne. Bunu zaten akşam yer çocuklar. Vadisi gerçi yemiyor ama ay sakızlar da düşmüş bunun içine. Tabii ki her zamanki gibi bir de sakız. Ay düşürdüm. Sakız aldım arkadaşlar. Bir de şöyle annem sarımsak almış. Evde sarımsağım vardı ama bunlar çok güzel dedi. Görünüşüne aldanmayın. İri iri sarımsaklar arkadaşlar. Köyden getirmişler. Bir de sarımsak verdi annem. O kadar aldıklarımız bu kadar. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olur. Artık burada da sizlere veda ediyorum. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.